Ya bu bir numaraysa?
Rol yapıyor olabilir.
Öldüğünden emin misin?
Evet, o ölmüş.
Sen mi öldürdün?
Hayır, soğuktan ölmüş. Sanırım hastaymış.
O zaman iyi olmuş.
İyi mi olmuş?
Evet, ha senin yüzünden, ha soğuk yüzünden pek de önemli değil. Her şekilde gece bize saldırması hakkında endişelenmemiz gereken kurt sayısı azalmış oldu.
Kalpsiz canavar. Umarım acı çekmiştir.
Evet, hak ettiği buydu.
Kalpsiz canavar ha? Yaşamak istedikleri için mi?
Ne?
Avlanmazlarsa yiyemezler. Yiyemezlerse ölürler. Yani yaşamak istedikleri için mi kalpsiz oluyorlar?
Sanırım buna engel olmazlar. Canilik kanlarında var. Haliyle hak ettikleri tek şey canice bir ölüm, değil mi? <laughs>
Köpekler de kurtlarla aynı türdür. Benden çok da farklı değiller.
Komik olma. Onlar gibi değilsin. Hem de hiç.
Öyle mi? Sana söyleyeyim, onlarla aramdaki tek fark, ben yemeğim için avlanmak zorunda değilim. Sahibim beni beslemeseydi, yaşamak için öldürmem gerekirdi. O zaman belki de geceleri sizi avlayan ben olurdum. Eğer karlar altında kalmış bu zavallı arkadaşım sana bir çeşit zevk veriyorsa, bana bir iyilik yap. Bunu kendine sakla.